Merhaba arkadaşlar. Bugün bir çift postacı kuşlarımız var. Bugün size onları göstereceğiz. Gelin. Ay ayrıca basık bisikletimiz de var. Onu da gösterelim. Ağzı şu anda kilitli evde az yiyeyim. Göstereyim sadece.
Eymen.
Kesin ben şöyle. Burada postacılar. Görüyor musunuz? Nasıl bir kilit var.
Evet, şöyle gördüğünüz gibi.
Üç ortak var. Üç ortak. Üç ortak var.
Üç ortak.
Ben, bu
Ve sen.
Bir de ben.
Üç ortak.
Basık seti de göstereyim.
Oğlum videoyu kapattın mı lan?
Şöyle basık seti bizde var. Sahibi de Eymen.
Ey boş soyadı Keltaş.
Evet. Evet, şimdi burada Eymen, burada Şerif. E, e, isimleri tanıtalım. Bu Eymen.
Ben Eymen.
Bu Şerif.
Şerif. Şerefsiz Şerif.
Ben de Kerem.
Üç.